Kankiler, sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Tabii ki de neden böyle yaptım? Tabii ki de tam. Bakın bütün oyunlarım burada. Ve Hello Alfa 1'e başlayacağız. Alfa 2, Alfa 3, Alfa 4 diye gider miyiz bilmiyorum. Hadi oynayacağız işte. Buş. Kesinlikle ben bunu yapmadım. Arada kamera düşüyor. Tam kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Dünyanın en saçma kaydındayız ya. Evet, Hello Neighbor Alpha 1. Yani Hello Neighbor oynayacağız. Evet kankiler. Buş. Açılıyor. Buş diye açıldı. Ve Hello Neighbor Alpha 1. Ne? Heh, başladı, evet. Evet, Alfa 1'i oynuyoruz. Ondan sonra da tam sürüme geçeceğiz. Tabii ki de hayır. Alfa 2, Alfa 3, Alfa 4 diye oynayacağız. Ondan sonra tam sürüme geçeceğiz. Ondan sonra da nostalji yapacağız. Belki rap bile yaparım bu oyunla ilgili. Belki rap de yaparım. Evet, oyunumuz başladı. Nasıl oynayacağız? Dur, dur, durun, durun. Şey yapacağım. Dur. Pick up. Find the place. Unpack stuff. Turn on the electric. Elektriki düzelt diyor. Düzelttim. <gasps> Komşumuzun evine bakın. Ne kadar güzel. Ne kadar saçma. Hey, şuradaki neden yamuk bir tane çerçevesi var? Komşum, komşu, komşu, neden yamuk çerçeven var? Deli bu ya. Bu adam deli ya. Deli ya. Radyo. Radyo. Açalım. He, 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 tamam. Basılı tutarsan atarsın diyor. Atalım. Dur. Atmayı öğreneceğim. Feylan oluyormuş eşya. Sus! Yeah! <laughs> Dünyanın en hızlı eşya toplayanlarından biri benimdir. 4 saat sonra. Turn on the check inside. Check inside yapmamışız. Bakalım. Bu ne lan? 1+1 ev yapmış. Şu.
Bu nasıl uyuş? Bir kere daha uyuyalım. Bir kere daha uyuyalım. Ne oluyor be? Da! Kayıt devam ediyor ama neden çıktı? Heh, evet. Azıcık şey olduğu için özür dilerim. Uyudum. Bütün eşyaları taşıdım. Ondan sonra uyuyunca da bu oldu. Evet, baktık şu anda Wilson bir şeyler yaptı. Adı Wilson'mış. Daha yeni öğrendim. Tabii ki de bir saat geçmedi. Bunu yapmak için canım çıkıyor tabii ki de. Alfa 1 oynuyoruz. Komşu komşu hu hu hu. Çöpün geldi mi? Evet. Peki sana var? Çöp var. Bostanda çöp var. Sen pislik komşu. Al bunu. Gel buraya. Benim elim neden yok? Ben neden yokum? Ben... Ha, geliyor geliyor geliyor. Kaçın. Tamam. Hayır hayır. Sözümü geri aldım. Gel bak bak bak. Bende pizzacının numarası var. Hadi gel. Hadi hadi hadi. Hadi bende pizzacının numarası var. Hadi. Hadi gelemiyorsun değil mi? Gelemezsin. Nanik nanik gelemezsin ki. Nanik nanik. Geliyor. Geldi. Geldi. Adam benim evime daldı. İyi misin orada? Adam benim evime daldı. Deli ya. Tamam ben senin evine bari gezineyim. Deli bu ya. Benim evime daldı. Oba. Şuraya bakalım. Evet, çok hızlı ilerliyorum oyunda. Heh. Şey. Ne yapacağız? Bunu mu sokacağız? <gasps> Evet. Komşumun gizemli yerine şey yapalım bakalım. Evet. Aç şunu. Buraya giriliyor mu? Hayır. Yukarıya gidelim. <gasps> Köpek balığı! Zil mi? Çıkır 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 zil zil zil. Tamam gidelim. Şuradan gidelim. Ben bir azıcık araştırdım tabii oyunu. Azıcık bir şey oynadım. Şuna baktım. Eğer bunu yaparsanız köpek balığı donuyormuş. O kadar. Biliyorum o kadarını. Tabii izledim yani. O kadar oyunu bilmiyorum değil yani. Evet, tekrardan aynı sorunumuzu yaşadık. Evet, zili aldım şu anda. Bekliyorum. Aman Allah'ım, neden bu kadar saçmalık oluyor benim videolarımda ya? Evet. Yukarıya çıktık ve zili aldık, dondurup da köpek balığını. Ve tekrardan umarım bu sorun yaşanmaz. Zili aldık. Buraya attım. <gasps> Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadın. Çıkart göster. Dur bir alfabe mi? A, B, C, D, E, F, G. Ne fırlatıyorsunuz?
5. Bak şuraya. Fırlatma. F. Dersten F aldın kardeşim. Dersten F aldın. What? Deli. Yemin ediyorum ki deli. Fırlatma. Ne fırlatıyorsun lan? Duvar bir şeyler fırlatıyor. Deli ya bu. Bak. Bak yeter. F aldınız. Yemin ediyorum ki F aldınız kardeşim. Git buradan. <gasps> Ne yapıyorsun? Sandalye çıldı. Git buradan. Git buradan. Git dedim. Aferin işte şöyle. Dur bir dakika. Yukarıda ne var? Ne sağlıyorsunuz? Hiçbir şey yok. O ne lan? Kare oda yapmışsın komşucum. Deli bu. Bu deli ya. Gir şuradan. Gir şu. Kapı açamayan demek istiyorum sana. <gasps> Maymuncuk. Vah vah vah. Maymuncuğu al. Tamam şimdi aldım. Şimdi koştur. Maymuncuktan açacağım. Belki bir son olur, bir şey olur. Tabii ki de kısa tutacağım. Alfa bir kısa diye biliyorum. Açtım. Ne oldu ya? Ya yine mi aynı sorun yaşandı? Ne yapıyorsun lan? Mezara gömüyor. Canlı canlı gömdü. Ve siz bunu görmediniz. Canlı canlı gömdü beni. <clears throat> Oyun bitti. Bye bye. Evet. Alfa 1'in sonuna geldik. Alfa 2'yi istiyorsanız abone olun. Like atın. Butonu açın. Ve zili de açın. Like atın. Parmak konuşuyor. Bye bye. Ve Alfa 1'in sonuna geldik. Bye.